Hepinize merhaba arkadaşlar. Bura bizim köyümüz, yani Yozgat. Orada evimiz, Hedef malikanemiz var.
Tamam, gösteriyoruz malikanemizi. Acele etme.
Evet.
Tamam. Evet Eylül Hanım.
O taraflarda orada bahçemiz var arkadaşlar.
Evet, ne ağacı bunlar, tanıtalım.
Elma ağacı arkadaşlar.
Bakın burada da ışıklarımız var değil mi Eylül Hanım?
Evet, gece olunca o ışıklar yanıyor.
Evet.
Özellikle evde de ışıklar var arkadaşlar.
Evet, projektörler falan var.
Evet.
Evet Eylül Hanım. Şimdi şuradaki bahçedeki ağaçlarımızı tanıtalım.
Sonra
Ne ağaçları var orada?
bakayım.
Önümüzde ne ağaçları var? Söğüt özü ağacı var. Kocaman bir tane. Şurada bakın.
Evet.
Şöyle ben gösteriyorum.
Arkadaşlar özellikle
Bakın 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 ne kadar büyük. Hop daha gidiyor. Tamam.
evet arkadaşlar.
Evet. Tanıtalım.
Buranın devamı zaten böyle bir tane daha kök var.
Evet.
Devamı.
Tanıtıyoruz. Şurada neyimiz var Eylül? Şurada bak çiçeklerimiz var.
Evet, çiçeklerimiz var, güllerimiz
Ne renk ne renk tarif et.
pembe renk arkadaşlar. Çok pembe gözüküyor bazıları.
Kırmızı var.
Bazıları kırmızı.
Evet.
Bazıları çok mu çok açık bir pembe.
Peki Eylül şurada ne ağaçlarımız var? Bir arkadaşlarına bir anlat.
Şurada mı?
Evet. Şurada sıra sıra ne ağaçlarımız var? Ne dikmiştik biz? Şurada.
Bir dakika, hangi?
Bakın şu sıra sıra olana.
Şurada mı?
Evet, o sıra ne? Ne ağacıydı? Ceviz ağacı dikmiştik biz.
Evet, 70 adet.
70 adet.
Onları ayırıyoruz arkadaşlar. Mesela benim ablamın var.
Evet. Özge abla.
Abimin var.
Evet. Ondan sonra bacısının var.
Bacımın var, bacımın.
Bir de kimin vardı?
Bacım yani.
Kimin? Kime hediye etmiştik bir tane? En son geldiğimizde.
Eze.
Ha, Yeliz'e de bir tane ağaç hediye etmiştik.
Evet.
Eylül'ün.
Diğer kalanlar da benim ve babam.
Evet, diğer kalanlar da bizim, hepsi Eylül'ün onların.
Evet.
Şurada ne var? Bir tanıt. Babaannenin neyi var? Bahçesi var bir tane.
Evet.
Neler bir şeyler ekmiş oraya, sebzeler ekmiş. Doğru mu?
Evet, doğru.
Şurada ne var? Çeşme var bir tane Eylül.
Evet, çeşme var orada.
Evet bak çeşme bir tane, şurada kırmızı gülümüz var. Orayı tarif et.
Evet.
Gördün, ben Tamam, ben yakınlaştırıyorum.
Orada da çeşme var
Sen orada bak kaç tane gülümüz var.
arkadaşlar.
Bir sürü.
Orada en fazla 10 tane var.
Evet. Şuradaki arabamız var.
Evet, şurada arabamız var arkadaşlar.
Bizim garip arabamız, garibanımız, emektarımız değil mi Eylül? Bu bizim 11 yıldır biniyoruz.
Evet. Arkadaşlar
Aa, kelebekler var Eylül, bak gördün mü? Uçuyorlar.
kelebekler.
Evet, kelebekler var. Başka ne var? Şurada ne yaptık Eylül dün?
Dün burada biz Ecrin'le ateş yakmayı denedik ve sonucunda yeşil bir tane ateş yaktık.
Şöyle ben büyütüyorum. Sen de gölgeye geç. Gölgeye geç Eylül'cüm, bir taraftan göster. Bak ha orada dur. Kelebekler bir şey yapmaz, korkma.
Arkadaşlar şurada da biz dün Ecrin'le ateş yapacağız diye yeşil ateş yaktık.
Evet. Evet. Peki orada ne yaptık biz? Yemek yaptık.
Evet.
Neydi?
Çerçeveler evet.
Kavurma yaptık bir tane. Yedik afiyetle. Sonra bu
Sonrasında arkasından çay içtik.
kara çaydanlıkla şuna bir kara çaydanlık yaptık. Almıştık değil mi?
Bununla bir çay yaptık. Sonra burada serin serin gölgede içtik. Evet. Başka anlat.
Arkadaşlar şu tarafı gösteriyoruz şimdi.
Şu tamam, şimdi şu tarafa gösteriyoruz. Gel Eylül, gölgeye geç, yürü.
Zaten orada arkadaşlar gördü. O yüzden burada
Evet, burası ne biliyor musun Eylül?
bilmiyorum buraları.
Bak bu söğüt ağacını tamam ben sana tanıtıyorum. Arkadaşlarım da öğrensin. Geç şöyle. İkiniz de geçin. Eylül'ün yanında, YouTuber'ımız yanında Ecrin de var. Ecrin arkadaşı.
Evet. Arkadaşlar Ecrin benim Yozgat'taki tek bir tane olan arkadaşım.
Evet, arkadaşı. Bu söğüt ağacında Muharrem Arkan, yani Eylül benim dedem, baba annenin babası.
Gel. Evet.
1967 yılında falan küçük bir fideyken vermiş.
Hı.
Buna da annemle babam, yani senin deden buna bakmış, büyümüş. Gördün mü? Kocaman çekiyorum şimdi resmini.
Evet arkadaşlar.
Evet, tanıtıyoruz. Şurada da neyin var Eylül? Şurada bir şeyimiz var. Bak şurada iki ağacın arasında neyin var onu tarif et.
Evet, oradaki de hamak arkadaşlar.
Evet. Ne yapıyoruz peki gelince?
Buraya gelince direkt babamı Eylül o tarafa gitmeyin. Bunu astırıyoruz.
Evet. Ne yapıyoruz?
Sonrasında da sallanıyoruz arkadaşlar.
Hamamımızda sallanıyoruz değil mi Eylül?
Evet arkadaşlar, biraz daha boyum olsa yani şu yaprak kafama değecek.
Evet. O kadar büyük neyler var peki onda? Ne ağacı bu Eylül?
Bakayım nerede? Arkadaşlar bu da
Aa, bak şurada bir şey, meyveleri var. Gördün mü? Kayısı ağacı Eylül'cüm bu.
evet, kayısı ağacı.
Şu ne ağacımız? Neyimiz var burada? Nektarin ağacımız var.
Ne kadar var.
Bak bak sırayla tanıtalım, tamam mı?
Evet.
Peki şu ağacımız ne?
Arkadaşlar yani bizim bir sürü ağacımız var.
Elma ağacı.
Anladınız.
Evet, elma ağacı. Şöyle geri tutuyorum. Gel. Şu ağacın yanına geç.
Hangi ağacı şu mu?
Şu sarı ayva, bu ekmek ayvası Eylül.
Aha.
Göster. Arkadaşlar bu ekmek ayvası de.
Arkadaşlar bu ekmek ayvası. İlk defa duyuyorum.
Ha, ayva, sarı ayvalar var ya ondan, ama sulu bir ayva. Güzel.
Evet. Arkadaşlar mesela kirazın da sarısı var.
Tamam, bir tane bak kirazımız, vişnemiz var. Tek bir tane çıkmış, onu da çekeceğiz.
Evet.
Bu ne ağacı Eylül Hanım?
Bu badem ağacı.
Badem ağacı. Ama senden bak, senin boyunu geçmiş, görüyorsun değil mi? Benim boyum da çok geçmiş.
Evet.
Tamam, sırayla geçiyoruz. Bak şurada çam ağaçlarımız var. Doğru mu?
Bir dakika arkadaşlar, benim ayağım.
Tamam. Şurada bak, şu mavi ağaçlar ne biliyor musun Eylül?
Ne?
Mavi ladin.
Hadi.
Yani bir, evet, mavi ladin bu.
Doğal taşa benziyor.
Şu ne ağacı Eylül Hanım biliyor musunuz? Arkadaşlarımıza tanıtalım.
Bakayım baba, 2 dakika. Sana tutmam gerek.
Tamam. Hı-hı.
Oo, onu bilmiyorum.
Bu armut ağacı. Bu da büyüyor ama armut daha meyve daha yaşı küçük ama boyu arttı.
Evet, o yüzden boyu uzuyor suladığımız için ama armudu daha çıkmadı arkadaşlar.
Ha. Evet. Armut da seneye çıkar bunun.
Evet.
Aha bu da bizim maskotumuz Ecrin, Eylül'ün arkadaşı. Biz de onu çekiyoruz bir taraftan.
Demiştik.
Şimdi şurada tamam tanıtmıştık.
Baba bir dakika.
Şimdi şurada neyimiz var? Kiraz var. Tamam mı? Vişne var, kiraz var. Bak şurada bir tane kırmızı bir şeyimiz var. Gördün mü?
Neymiş?
Bak şurada.
Nerede?
Aha bak gel gel gel. Gördün mü bak şunu Eylül? Kirazı. Bak bir tane.
Bir tanecik.
Ama seneye bu ne yapacak?
Daha fazla olacak arkadaşlar
Son verecek.
Her sene her sene her sene bu çoğalacak.
inşallah.
Büyüdükçe ağacımız.
İnşallah.
İnşallah çoğalır. Şunlar da elma ağaçlarımız bizim.
Evet arkadaşlar.
Bunlar küçük bodur elmalar. Bak tanıtıyorum ben, gösteriyorum. Tamam mı? Şurada yine bir elmamız var. Çok güzel bir tadı var bu. Bunu Eylül'cüm senin deden dikmiş bu elma ağaçlarını. 50 yıllık ağaç yani neredeyse benimle yaşıt bunlar. Evet geç şöyle Eylül. Tanıtalım. Şurada Eylül bak. Şurada Malatya kayısımız var bizim. Kırmızı yapraklar olan var ya.
Yok.
Evet oraya geçtik.
Bunlar arkadaşlar.
Evet şu Malatya kayısı bizim.
Arkadaşlar bazıları çok kırmızı değil de bazıları pembe.
Aynı benim boyum.
Evet Eylül. Şurada ceviz ağaçlarımız var. Bu da, bak burada küçük.
Evet arkadaşlar bizim 70'ten fazla ceviz ağacımız var yani.
Evet bak şurada bir ceviz ağacımız var.
Evet.
Sonra şurada neyimiz var? Bir üzüm asmalarımız var bizim 10 tane falan.
Hı hı.
Tamam mı?
Bunlar çok büyümedi.
Evet şurada bak küçük çamımız var. Bu da büyük ama o üzüm asmaları öyle. Bak şurada bir cevizimiz var. Biraz büyüdü.
Hı hı.
Orada da bir tane cevizimiz var. Bu yeni meyve vermeye başlıyor Eylül'cüm.
Evet. Çünkü arkadaşlar yani kışta da geldik evet ama kışta yani o kadar su olmayacak, hava olmayacak.
Bak. Evet. Bak burada kayısılarımız var. Çok güzel. Bakın şöyle.
Ama daha olmamış. Pek olmamış.
Evet olmamış ama ben ekşiyorum.
Biraz ekşi.
Ben küçük yerim.
Evet.
Şurada bir tane neyimiz var Eylül?
Burada bir tane evet, ceviz ağacımız var.
Ceviz ağacımız. Bakın şurada bir tane de cevizi var.
Evet.
Gördün mü cevizini? Kocaman bir cevizi var.
Evet. Ona afiyetle daha fazla olunca yemeyi düşünüyoruz arkadaşlar.
Evet. Olgunlaşınca afiyetle yiyeceğiz biz onu. Eylül yiyecek.
Evet ben.
Şurada da bir tane asmamız var Eylül.
Evet asmamız var.
Üzüm asması.
Üzüm.
Burada da üzümlerimiz çıkacak. Tamam şöyle gölgeden gezelim.
Arkadaşlar bu arada böyle videoların daha fazlasını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz.
Evet. Arkadaşlar benim gözlüğüm düştü. Ama nereye düştü arkadaşlar?
Ben
Basma dur, hareket etme, gözlüğe basıp kırabilirsin. Şuraya bir yere düştü.
bir babamın gözlüğü düştü.
Gelin dikkat edelim, basmayalım. Otların arasında ya tam gözükmüyor.
Hangi renk? Siyah.
Siyah siyah.
Siyahsa belli olur.
Dur şuraya bir yere düştü. Ya lap dedi.
Baba bir hareket etme.
Eylül bir bırak.
Ha, tamam. Lop diye düştü.
Evet. El basma da kızım, gözlüğü kırarız. Otların arasında. Allah Allah.
Tamam mı?
Allah Allah. Bu nereye düştük ya? Ben şuradan kopardım kayısıyı.
Oraya basın.
He? Kızlar görmüyor musunuz?
Ben göremiyorum. Dur ben bir bakayım. Ya siyah bir şey.